Arkadaşlar herkese merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok güzel bir video yapıyoruz. Tofaş'ın bayağı hızlı dönüyor ve bugün sizlerle beraber çok güzel bir şey yapacağız.
Drift challenge yapacağız.
Drift challenge yapacağız ve istediğimiz yerde drift yapacağız. Şu an sıra bende. Bir de yanımda Kerem Ege var, o da drift yapacak. Bir drift yapıyor mu deneyelim. Beyaz olsun. Oluyor.
Ha, yapıyor yapıyor, başladı.
Evet arkadaşlar, şimdi şu tepeye çıkmayı deneyeceğim ben. Orada yapabilir miyiz? Drift
Acaba çıkacak mı?
çıkmıyor arkadaşlar. <laughs> Drift yapa yapa çıkmıyor.
<laughs>
Hakikaten oğlum takılmadı da. Drift onu engelliyor.
Lastik kayıyor.
Oğlum bu lastiği alan çocuğum ben. <laughs> Ta. Ama drift yapma videosu için de güzel oldu bu tekerler. Bir de motorunu 25 binlik yaptık.
İyi oldu ama yani tepeye de çıksın. Sonra 40'lık yapsaydık keşke var ya.
Arkadaşlar bir de araba birazcık hızlansın. Düz yere gidelim. Ondan sonra bir döneceğiz. <laughs>
Araba pırt. Araba zor olacak. Valla. Zıplama zıplama challenge'a dönecek.
Aynen. Şuradan bir dönelim. Ben nereye gidiyorum? Lan oğlum sen de hızlanınca bile drift atıyor arkadaşlar. Giderken yapıyor bunu. O yüzden arabayı hızlandıramıyorum. Drift yapıyor.
Aha bak. Zigzaglı driftçi.
Bak arkadaşlar, eğer şurada bir dönersek vallahi içimiz
Tepede dönsek yani hızlanalım. Tepeye çıkınca dönelim. Ki tepeye fırlasın.
ama aynen tepeye çıkmıyor ki ama tepeye.
Yok, fırlasın.
Tepeye çıkmıyor şu an. Ya çarpma geri.
Lan ne vuruyorsun sen de?
Arkadaşlar challenge yapıyoruz. Geri zekalı önümüze önümüze geliyor.
Bu da dönmüyor.
Bu da zaten gitmiyor drift yapa yapa. Biraz hızlansın, ani dönüş yapacağım. Ani dönüş.
Oh!
Çok
Lan seni yapacağın işin.
çok güzel driftler challenge. Birazcık daha hızlanalım. Böyle vıçırı vık diye dönmeli challenge yapalım.
Tık tırık tık tık bık. Oh, oğlum Mesut, oradan çıkamıyorsak şuradan çıkalım. Oradaki tepeye çıkalım.
Aa dur, şuraya dönsün. Yok ya. Ana kaza oldu.
Kaza olmadı. Bizim onun kendi çarptı, kazaya engel oldu lan. Çok saçma değil mi? Değil mi?
Aynen, car parking böyle bir maç.
<laughs> Ama çoklu modu daha iyi.
Aynen.
Hızlandı.
<laughs> Çok döndermeler, döndermeler, çok güzel döndermeler.
Sıra bende. Abi baksana bir.
Arkadaşlar giderken bile drift atıyor.
Şuna çık lütfen ya. Sen çıkmıyor.
Çıkmıyor.
Versene, sıra bende dedim.
Geri geri gidiyor. Dur geri kanka, geri geri drift de yapacağım.
Sıra bende gidiyor.
Lan?
Lan geri geri niye gitmiyor? Mal. Mal arabalar. Vallahi.
Kaldı araba. Dur geri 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 gitme challenge. Geri geri yap. Şimdi geri geri drift yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Yapıyor mu güzel? Arkadaşlar bu geri geri yerine yan yan drift yapma oldu.
Yan yan drift yapma challenge yapıyoruz arkadaşlar.
Ona girdi. Girdi arkadaşlar. Aa, girdi şuraya. Şuraya girdi.
Nereye?
Girdi. Tampon gitti. O yan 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 drift yapıyorum arkadaşlar.
Tampona baksana, tampon gitti mi?
Oğlum gitmiştir oğlum. Kaç tane drift yaptık. Aa gitti arka. <laughs>
Arkaya doğru düzgün bir şey bile olmadı baksana.
Yamuldu lan arka. Arkadaşlar arkadayım. Lan gitmiyor. Dur geri geri.
Lan çünkü geri geri gidiyor.
Dur. Geri geri gitmek güzel olmadı. Birazcık daha yapacağım. Bu geri geri yapma <laughs> challenge oldu. Hah girdik, hayırlı olsun. Ay, heh, buraya da çarpalım. Çok güzel olsun.
Garanti olsun.
Aynen garanti olsun. Şöyle yan yan gidiyoruz çarşıya. Arkadaşlar çarşıya gitme çalış yan yan.
<laughs> Sıra bende Mesu.
<laughs> Evet sıra Kerem Ege drift.
La oğlum az önce drift attığımızın dumanı geçmemişti.
İnşallah. Atsana oğlum.
Yani
Evet Kerem Ege drift atıyor.
ya doğru düzgün öne bile gitmiyor la.
Arkadaşlar tüm drift oldu. Drift manyakları.
Acaba bak drift atarken şuna bassam ne olur?
Yok.
Düşünsene.
Namus güvenleniyoruz. Tepeye çıkar mı böyle yan yan?
Buradayken çıkar. Buradayken çıkar.
Lan oğlum dur, çöp kutusuna falan da çarptık lan.
Aha dahi buradan da çıkmıyor bak.
Buradan çıkmıyor ki drift yapacağım diye.
O bari burada takılsın.
Drift. Arkadaşlar driftle öpüşüyor.
<laughs> Geri gidelim. La araba oradan geçince araba bembeyaz oldu.
Oo. M'de gidiyorsun. M M M M. Mesut M'si. Deniz'in D'si. Aa, Nimet'in N'si. Nimet'in N'si.
Tamam.
Sonra
Parkur. Car parking'in P'si.
aynen.
Real.
Rümeysa'nın R'si.
Oh my. Oh my god. Oh.
Arka gitmiş.
Arka gitti arkadaşlar. Bayağı bir gitti arka.
Oğlum buradan da çık. Dedim çıktı.
Çıktı. Bu ya.
Bir de toprağa girdi mi? Oğlum bu bitti.
Lan toprağa niye girdirdin arabaya?
Girdirdim.
Lan benim arabam.
Oğlum temizleriz.
Lan mal mısın? Paramız kalmadı.
Temizleme parasız unutma. Ben parasız yaptırdım.
He.
Vallahi.
Lan oğlum aydan beri para veriyorum lan ben ona.
8 ay boyunca mı verdin? Oğlum yan yan çıkıyor lan.
O yan yan çıkıyor. Götür götür. Daha fazla çıkamadı. Hayırlı olsun, çıkmıyor. Ana geri düşüyor.
Tofaş'ın motoruna kırıklık yapmalıyız demiştim.
Düşmeye doyamadım. Anam usandı.
Bir de şarkımı ekleseydik.
Düşünsene bir de radyoda şarkı oluyormuş. Hello Neighbor bir şey söyleyeceğim. Şeyin Recep İvedik'in şarkısı olurmuş. <laughs>
Böyle böyle işte böyle. Oğlum yaptıkları kaza hala duruyor lan.
Bir de Ayaz olur. Ayaz yine vurun onu unutma.
Böyle yan.
Arkadaşlar şu an ben şarkı söylüyorum. O drift yapacak. Ayaz yine vurun onu unutma. Siyah hayalarım yama. O drift atıyor. Tencere, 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 tava, kuşkana, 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 kuşkana. Tencere, tava, kuşkana. Yeter mi kanka, videoyu bitirelim.
Yok. Yetmez bence.
Yeter oğlum, 10 dakika oldu lan.
10 dakikalık video mu olur lan?
Lan oğlum 20 dakika olunca yüklenmiyor.
Tamam 11 olsun bari.
Ama bitsin o lan.
Dur dur.
Lan yeter yeter, benden çok drift yaptın lan.
Tamam. Evet arkadaşlar herkese görüşürüz.
Bir YouTube başkanı benim. Hepinize
<laughs>
evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Bu arada şu beyaz arabanın, lan ben senin gibi Arkadaşlar şu arabanın içini beyaz yaptım. Bunu nasıl yaptığımı istiyorsanız, yani yapmak istiyorsanız kanala abone olun. Bu videoya 10.000 like gelsin. Hadi o zaman görüşürüz.